dört aydır burada HAK-İŞ Hizmet İş Sendikası olarak işten çıkarılan arkadaşlarımızın işlerine geri dönmeleri için sendika olarak mücadelemize devam ediyoruz. Bu zaman zarfı içerisinde eylem çadırımızda sabah gelip akşama kadar dört aydan fazladır burada nöbet tutuyoruz. Ve hukuki süreçlerimiz de devam ediyor. Mevcut çalışan arkadaşlarımız mobbing, tehditlerle arkadaşlarımız fazla çalıştırılıyor. Hakları, hukukları ödenmiyor. Pazartesi günü okullar açılıyor. Bu insanların çocukları okula gidecekler. Evlerine ekmek götüremeyen insanlar çocuklarına defter, kitap, kalem alamıyor. Bu sesimizi duyun. Buradaki insanların sabrı taşıyor. Belediyenin bütün yetkililerine de sesleniyorum. Siz bu ilin belediye başkanıysanız bu halkın sorunları, sıkıntılarıyla da ilgilenmek zorundasınız.
Van'ın birçok ilçesinde e, sendikamız üyeleri haksız ve hukuksuz, hukuksuz şekilde işten çıkarılmıştır. Bugün itibariyle Van Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Belvan A Ş'de ve Tuşba Belediyesi'nde toplam yirmi bir e, üyemizin işe iade davası kazanıldı. E, mahkemece işe iadelerine, fesin hukuksuz olduğuna, fesin geçersizliğine ve buna bağlı olarak tazminata hükmedildi. İşten çıkarılmaların haksız ve hukuksuz olduğu e, mahkemece kanıtlanmış oldu.
Burada haklı bir davamızı sürdürüyoruz. Bugün de çok şükür mahkemelerimizi kazandık. Buraya emek veren arkadaşlarıma ve sendikaya teşekkür ediyorum. Mutluyuz tabii ki de. İnşallah tüm arkadaşlarımız da kazanacak. Yani bu bizim için büyük bir başarıdır. Biz burada da büyük bir direniş sergiledik.